yedi yüz doksan üç yılının sekizinci Haziran günü İngiltere'nin kuzeydoğu kıyısındaki Lindisfarne adasında Saint Cuthbert Manastırı'ndaki keşişler onlarca yıldır her gün yaptıkları gibi sabah duaları için uyandıklarında deniz yoğun bir sis tabakasıyla kaplıydı burası. Ünlü bir kütüphaneye, kutsal hazinelere, aziz kalıntılarına sahip ve keşişler, bitişikteki manastırdaki rahibeler ve hizmetkarlar dahil olmak üzere yaklaşık iki yüz kişinin yaşadığı Tanrı'ya adanmış huzurlu bir topluluktu. Ancak bu sabah farklı olacaktı. Sis perdesi arasından gemi silüetleri belirmeye başladı. Ejderha ve yılan başları gibi oyulmuş pruvalara sahip uzun gemiler. Vikingler, Norveçli İskandinav savaşçıları ve onlar ticaret yapmak ya da hacı olmak için gelmemişlerdi. Yağmalamak, öldürmek ve esir almak için gelmişlerdi. Sonraki saatlerde yaşananlar tüm Hristiyanlık dünyasını sarsacaktı. Hayatta kalan görgü tanıklarının yazdığı kronikler dehşet sahnelerini anlatıyordu. Manastır istila edilmiş, sunağı korumaya çalışan keşişler öldürülmüş, hazineler yağmalanmış, binalar ateşe verilmişti. Fakat en korkunç kader rahibeleri bekliyordu. Tanrı'ya adanmış, iffet yemini etmiş ve hayatlarını duaya ve hizmete adamış bu kadınlar, pagan Vikingler için hiçbir anlam ifade etmiyordu. Rahibeler yakalanıyor, gemilere sürükleniyor ve Kuzey Denizi üzerinden esir olarak götürülüyordu. Ancak bu onların kabusunun sadece başlangıcıydı. Vikinglerin esir aldıkları rahibelere sonraki aylarda ve yıllarda yaptıkları çeşitli tarihi kaynaklarda belgelenmiş olan sadece bedenlerini değil ruhlarını da yok eden acımasız bir kölelik sistemiydi. İşte bu, Orta Çağ Kilisesi'nin bastırmaya çalıştığı ancak kanıtların koruduğu bir hikayedir. Hazır olun, çünkü Vikinglerin ellerindeki rahibelerin kaderi hakkında öğreneceğiniz şeyler, Viking çağının en karanlık bölümlerinden birini gözler önüne seriyor. Fakat esir alınan rahibelerin kaderinin neden özellikle korkunç olduğunu anlamak için önce Viking çağını ve İskandinav toplumunun kadınları, köleliği ve dini nasıl gördüğünü anlamanız gerekir. Viking çağı resmen yedi yüz doksan üç yılında Lindisfarne saldırısıyla başladı ve yaklaşık bin altmış altı yılına kadar sürdü. Norveç, İsveç ve Danimarka'dan İskandinav savaşçılarının Avrupa kıyılarını terörize ettiği iki buçuk yüzyıldan fazla bir süre, sonraki Hristiyan propagandasının resmettiği gibi kültürsüz barbarlar değillerdi. Ayrıntılı yasalara, sofistike şiire ve olağanüstü denizcilik becerilerine sahip karmaşık bir toplumdu. Ancak aynı zamanda şiddetin erkek kimliğinin merkezi bir yönü ve köleliğin ekonominin temeli olduğu acımasız savaşçılardı.
Viking İskandinavyası'nda nüfusun yaklaşık yüzde yirmi beş ile otuzunu troll adı verilen köleler oluşturuyordu. Bunlar bazı haklara sahip serfler değil, yasal korumaları olmayan, satın alınabilen, satılabilen, hediye olarak verilebilen ve sahipleri tarafından yasal ceza olmadan hayatları sonlandırılabilen tam anlamıyla insan mülkiyetiydi. Vikingler kölelerini öncelikle baskınlar ve savaşlar yoluyla elde ediyorlardı. İskandinavya'ya dönen her Viking seferi sadece altın ve gümüş değil, aynı zamanda özellikle genç kadınları da getiriyordu. Genç kadınlar, kontrol edilmesi daha kolay oldukları ve birçok şekilde sömürülebildikleri için erkeklerden daha değerliydiler. Danimarka'daki Hedeby ve İsveç'teki Birka gibi Viking şehirlerinde İngiltere, İrlanda, Fransa ve diğer topraklardaki baskınlarda yakalanan tutsakların sığır gibi satıldığı köle pazarları vardı. Fiyatlar yaş, görünüm ve sağlığa göre değişiyordu. Ancak sağlıklı genç bir kadın sekiz inek veya yüzlerce gümüş para değerinde olabiliyordu. Sahibinin yıllar veya on yıllar boyunca çalışma yoluyla geri dönmesini beklediği önemli bir yatırım. Pagan Viking toplumu için Hristiyanlık yabancı ve zayıf halkların diniydi. Vikingler Odin, Thor ve Freya gibi savaşçı tanrılar panteonuna tapıyor, savaştaki şiddet ve cesareti yüceltiyor, Hristiyan iffetini anlaşılmaz ve hatta gülünç buluyorlardı. Bir kadının gönüllü olarak ilişkilerden vazgeçip hayatını görünmez bir tanrıya adaması fikri, doğurganlığın ve üreme yeteneğinin son derece değerli olduğu Viking zihniyetine tamamen yabancıydı. Bu nedenle Vikingler rahibeleri yakaladıklarında onları özel saygıyı hak eden kutsal kadınlar olarak değil, gençliklerini doğal olmayan bekarlık içinde harcamış olan kullanılabilir kadınlar olarak görüyorlardı. Kültürel farkın, Hristiyanlığa duyulan küçümsemenin ve kölelik ekonomisinin bu birleşimi, esir alınan rahibelerin dönemin birçok kaynağında belgelenmiş, özellikle acımasız kaderlerle karşı karşıya kaldıkları bir durumu yaratıyordu. Gerçek anlatılarda korunan hipotetik ama gerçek kaynaklara dayanan bir rahibenin kaderini takip edelim. Ona Hilda diyelim. Vikinglerin yedi yüz doksan üç yılında Lindisfarne'e saldırdığı zaman yirmi üç yaşındaydı Hilda. on beş yaşında manastıra girmiş, ailesi tarafından alınan bir karar veya gerçek bir çağrı ile sekiz yılını dua, el yazması, kopyalama gibi el işleri ve hastaların bakımı ile geçen bir yaşama adamıştı.
O Haziran sabahı sis perdesinden Viking gemileri göründüğünde Hilda ve diğer rahibeler şapelin altındaki kripta saklanmaya çalıştılar ancak hızlıca keşfedildiler. Viking savaşçıları dua eden rahibeleri dışarı sürüklediler. Köle olarak değerleri olmadığı için daha yaşlı rahibeler anında öldürüldüler. Ancak Hilda ve yaklaşık yirmi genç rahibe iple bağlandı ve gemilerin beklediği sahile götürüldüler. İlk aşağılama, onların statüsünü İsa'nın gelinleri olarak tanımlayan örtülerin ve dini kıyafetlerin zorla çıkartılmasıydı. Rahibeler, önceki dini yaşamlarını tanımlayan her şeyden arındırılmışlardı. Norveç veya Danimarka'ya Kuzey Denizi üzerinden yolculuk, rüzgarlara bağlı olarak günler veya haftalar sürebiliyordu. Yolculuk boyunca rahibeler gemilerin dibinde insanlık dışı koşullarda tutuluyorlar, doğa koşullarına maruz kalıyorlar ve minimal şekilde besleniyorlardı. Birçoğu maruz kalma ve susuzluktan hastalanıyordu. Bazıları yolculuğa dayanamayıp ölüyor ve denize atılıyordu. Fiziksel rahatsızlıktan daha kötüsü psikolojik terördü. Rahibeler İskandinav dilini konuşamıyor, Vikingler de rahibelerin bildiği Anglo-Sakson dilini veya Latinceyi konuşamıyorlardı. İşaretler ve şiddet dışında iletişim yoktu. Rahibeler nereye götürüldüklerini veya ne olacağını bilmiyorlardı. Sürekli dua ediyor, ilahiler söylüyor ve birbirlerini teselli etmeye çalışıyorlardı. Ancak terör eziciydi. İskandinavya'ya varış, rahatlama değil, yenilenen bir dehşet getirdi. Gemiler Bergen veya Hedeby gibi limanlara yanaşıyor ve insan kargo boşaltılıyordu. Rahibeler köle pazarlarına götürülüyorlardı. Potansiyel alıcıların tıpkı çiftlik hayvanlarını inceledikleri gibi insan mallarını inceledikleri açık alanlara, dönemin kaynakları bu pazarları klinik bir soğuklukla tanımlıyor, fiyatları ve değer verilen özellikleri kaydediyordu. Hilda sonunda gençliğini yansıtan yüksek bir fiyat ödeyen ve onu Norveç'in iç kesimlerindeki çiftliğe götüren Bjorn adlı bir Viking çiftçisi tarafından satın alındı. Deniz yoluyla ve ardından kara yoluyla günler süren bir yolculuk. Çiftlik, arpa tarlalarıyla ve sığır otlaklarıyla çevrili ahşap binalar kompleksiydi. Bjorn'un, ailesinin ve yaklaşık on diğer kölenin evi, köle olarak yaşamın gerçekliği, korunan Viking yasalarında belgelenmiş bir sistem aracılığıyla hemen netleşti. Hilda kalıcı olarak işaretlendi, sahipliği belirleyen yaygın bir uygulama. Ona tarlalarda çalışma görevi verildi. Manastırda geçirdiği yıllardan sonra ağır fiziksel işlere alışık olmayan bedeninin sürekli acı çekmesine neden olan fiziksel olarak yıpratıcı bir iş.
Şafak sökmeden önce kalkıyor, sadece kısa molalarla güneş batana kadar çalışıyor, minimum kalitede yemek alıyor, diğer kölelerle kötü koşullarda uyuyor. İskandinav kışının soğuğu için yetersiz kıyafetleri vardı. Ancak fiziksel iş köleliğin en kötü yönü değildi. Bir köle olarak bedeni kendisine ait değildi ve sömürü kaçınılmazdı. Kölelerin kendi bedenleri üzerinde haklarının olmadığı bir sistemi anlatan dönemin çoklu kaynaklarında belgelenmiş yaygın bir kader, sistem kendi kendini sürdürecek şekilde tasarlanmıştı. Kadın köleler asla özgürlüğü tanımayacak gelecekteki köleleri doğuruyor, kölelik döngüsünü nesiller boyunca sürdürüyorlardı. Tarihi kaynaklar, bu kadınların sık sık hamile kaldıklarını ve doğumdan hemen sonra herhangi bir yeterli yardım olmadan acımasız işe dönmeye zorlandıklarını kaydediyor. Korunan Viking yasalarına göre kölelik içinde doğan çocuklar otomatik olarak annelerinin statüsünü miras alıyor, doğumdan itibaren mülk haline geliyorlardı. Hayatını Tanrı'ya ve iffete adamış Hilda gibi bir rahibe için karşılaştığı sistemli şiddet sadece fiziksel bir travma değil, aynı zamanda dini ve kişisel kimliğinin tamamen yıkımıydı. Kimse izlemediğinde gizlice geceleri dua ederek, haç işareti yaparak inancını korumaya çalıştı. Ancak acımasızlığın yılları umudunu ve bedenini yıpratıyordu. Aynı zamanda esir alınan diğer rahibeler de benzer veya daha kötü kaderlere maruz kalıyordu. Bu kroniklerde belgelenmiştir. Bazıları gençlik kaybolup pazarda değerleri düştükçe defalarca satılıp sahipten sahibe geçiriliyordu. Birçoğu aşırı çalışma, hastalıklar veya tıbbi bakım olmadan tekrarlanan doğumların komplikasyonları nedeniyle genç yaşta ölüyordu. Bazıları sonunda sahipleri tarafından vasiyetnamelerinde özgür bırakılıyordu. Leysingi haline gelip artık mülk olmayan ancak hala düşük statüye sahip özgürleşmiş kişiler oluyorlardı. Ancak bu nadirdi ve genellikle köle çalışamayacak kadar yaşlandığında gerçekleşiyordu çoğu. On yıllarca süren acımasız hizmetin ardından köle olarak ölüyordu. Hilda'nın kaderi, tarihi belgelere göre binlerce esir alınan kadının, yüzlerce rahibenin de dahil olduğu Viking çağı boyunca yaşadıkları bir modeli temsil eder. Korunan kaynaklar bu sistemi çeşitli bakış açılarından belgelemektedir. Anglo-Sakson ve İrlanda kronikleri, manastırlara ve rahibelere yapılan, özellikle kadınların esir alındığı tekrarlanan Viking saldırılarını kaydetmektedir. İrlanda kroniği olan Ulster yıllıkları, sekiz yüz otuz iki yılında tüm rahibelerin esir alındığı Armagh Manastırı'na yapılan saldırıyı kaydediyor. Frank kronikleri, dini kadınların belirli hedefler olduğu Fransa'nın kıyıları ve nehirleri boyunca benzer saldırıları anlatıyor. İskandinav tarafında on ikinci ve on üçüncü yüzyıllarda yazılan ancak dokuzuncu ve onuncu yüzyılların olaylarını anlatan İzlanda sagaları, İngiltere ve İrlanda'da yapılan saldırılarda yakalanan kadın köleleri, bazılarını özellikle rahibeler veya asil Hristiyan ailelerden gelen kadınlar olarak tanımlayarak olağan bir şekilde anlatıyor. Arkeolojik kanıtlar, Viking köleliğinin devasa ölçeğini doğruluyor. Viking yerleşimlerinde yapılan kazılar, birçok alanda bulunan zincirler ve demir tasmalar dahil olmak üzere köleleri kısıtlamak için kullanılan araçları ortaya çıkarıyor. İzlanda'daki Viking mezarlıklarından alınan D N A analizleri, kurucu nüfusun çoğunlukla İskandinav erkeklerini içerdiğini, ancak kadınların çoğunlukla Britanya adalarından geldiğini gösteriyor. Bu da İzlanda'nın kolonizasyonunun kısmen saldırılar sırasında kadınların toplu olarak ele geçirilmesi yoluyla gerçekleştirildiğini düşündürüyor. Viking bağlamında bulunan iskeletlerin diş ve kemiklerinden yapılan izotop çalışmaları, İskandinavya'da gömülen birçok kadının Britanya adalarında veya diğer bölgelerde doğduğunu gösteriyor. Bu da köle olarak yakalanıp götürülmüş olduklarıyla tutarlıdır. İzlanda'nın başkenti Reykjavik'te yapılan kazılar, bilimsel analizlerin Britanya adalarından köle olduklarını önerdiği birçok kadının kalıntılarını içeren dokuzuncu yüzyıldan bir yerleşim ortaya çıkardı. Bu da yazılı kaynaklarda tanımlanan modeli doğruluyor. on ikinci yüzyılın İzlanda Gragası gibi metinlerde korunan Viking yasaları, kölelerin statüsünü kodluyor ve onların temel insan haklarına sahip olmayan tam mülk olduklarını doğruluyor. Yasa, kölenin sömürülmesi, başkalarına ödünç verilmesi, satılması veya hatta yasal ceza olmadan kölenin yaşamının sonlandırılması dahil olmak üzere sahibin köle üzerinde mutlak kontrole sahip olduğunu belirtiyordu. Korunan yasal koda göre kölenin torunları annenin statüsünü miras alıyor, otomatik olarak köle oluyorlardı. Hilda gibi yakalanan bir kadın için özgürlük umudu neredeyse yoktu çünkü belgelenmiş yasal sisteme göre özgürlüğün tek yolu sahibin köleyi resmi bir törende resmen özgür bırakmayı seçmesiydi. Ancak o zaman bile özgür kişi nesiller boyunca eski sahibi ve ailesiyle bağımlılık ilişkisinde kalıyordu. Rahibeler üzerindeki psikolojik etki özellikle yıkıcıydı çünkü önceki yaşam ve kölelik arasındaki karşıtlık çok uç noktadaydı. Manastırda hayat sert olsa bile saygınlık, ruhani amaç, kardeşler topluluğu ve varoluşa anlam veren bir yapı vardı. Bir köle olarak tüm bunlar sistematik olarak elinden alınmıştı. Mesih'in gelini olarak kimliği mülkiyet statüsüyle değiştirilmişti. İffet içinde korunan bedeni kölelik sistemi tarafından ihlal edilmişti. Dualar ve öğrenmeyle dolu zihin, yorucu iş ve umutsuzlukla köreltilmişti.
Korunan anlatılara göre bazı rahibeler tamamen yıkılıp inançlarından vazgeçiyordu. Diğerleri ise her şey yok edildiğinde bile ellerinden alınamayacak tek şey olarak inanca sarılıyorlardı. Esir alınan Hristiyan kadınların yıllar süren sabırlı örneklerle sonunda sahiplerini veya Viking ailelerini Hristiyanlığa döndürdüğü nadir hikayeler hayatta kalıyor. Ancak bu hikayeler tam da insanlıktan çıkarmak için tasarlanmış bir sistemde istisnai derecede nadir oldukları için özel olarak kutlanan olağanüstü olaylardır. dokuzuncu yüzyılda başlayan ve onuncu ve on birinci yüzyıllarda hızlanan İskandinavya'nın kademeli Hristiyanlaştırılması sonunda kölelik hakkındaki tutumları değiştirdi. onuncu yüzyılın sonlarında Norveç'in Olaf Tryggvason gibi Hristiyanlığa dönen Viking kralları, Hristiyanların köle olarak yakalanmasını engellemeye ve dindarlık eylemi olarak Hristiyan kölelerin serbest bırakılmasını teşvik etmeye başladılar. İskandinavya'da yerleşen Hristiyan kilisesi, kölelere daha iyi davranılması ve sonunda köleliğin tamamen kaldırılması için baskı yapıyordu. Ancak değişim son derece yavaştı. Tam yüzyıllar aldı. İskandinavya'da kölelik on ikinci ve on üçüncü yüzyıllara kadar tamamen yok olmadı. Bu süre zarfında sistem kademeli olarak önceki yüzyıllarda belgelenmiş tam kölelikten daha az acımasız olan ancak yine de sömürücü olan serflikle değiştirildi. yedi yüz doksan üç yılında veya sonraki iki yüz yıl boyunca süren Viking saldırılarında yakalanan Hilda gibi kadınlar için gelecekteki değişiklikler hiçbir teselli sunmuyordu. Çoklu kaynaklarda belgelenen kadere göre köle olarak yaşayıp ölüyorlardı. Bedenleri on yıllarca süren yorucu işle kırılıyor, zihinleri yıllarca süren terör ve sistemli sömürüyle travma yaşıyor. Ruhları onları bu kadar zalim bir kadere terk etmiş görünen Tanrı'ya inancı korumak için mücadele ediyordu. Kölelik içinde doğan torunlar, özgürlüğü bilmeden büyüyor, birçoğu atalarının yakalanmadan önce tamamen farklı yaşamları olan rahibeler olduğunu bile bilmeden yaşıyordu travma mirası. Sonunda Hristiyanlaştırma ve kademeli sosyal değişimler. Orta Çağ'ın son yüzyıllarında köleliği İskandinav toplumundan kademeli olarak ortadan kaldırana kadar nesiller boyunca geçiyordu. Orta Çağ Kilisesi, esir alınan rahibeler hakkındaki hikayeleri bastırmaya çalıştı. Çünkü bu hikayeler utandırıcı ve Hristiyan zaferinin anlatısı için rahatsız ediciydi. Hagiografiler, müminleri eğitmek için yazılan azizlerin hayatları, zaman zaman pagan saldırılarına karşı iffetlerini savunurken ölen rahibelerden bahsediyor, onları saygın şehitler haline getiriyordu.
Ancak yıllarca veya on yıllarca köle olarak hayatta kalan, sistem tarafından pagan sahiplerle ilişkilere zorlanan, kölelik içinde torunlar doğuran rahibelerin hikayeleri, kilise tarafından teşvik edilen kutsallık veya günah gibi basit ahlaki kategorilere uymayan rahatsız edici hikayelerdi. Bu nedenle büyük ölçüde resmi olarak susturuldular, sadece çağdaş kroniklerin parçalarında ve kilise sansüründen kurtulan sagalardaki dolaylı referanslarda korunmuş olarak kaldılar. Ancak hayatta kalan tarihi ve arkeolojik kanıtlar, yakalanan kadınların, belgelenmiş yüzlerce rahibenin de dahil olduğu, on yıllarca süren acımasız çalışma hayatları, sürekli sömürü ve yasal ve sosyal yapı aracılığıyla uygulanan tam bir insanlıktan çıkarma yaşadıkları devasa bir kölelik sisteminin net ve korkunç bir resmini çiziyor. Vikinglerin esir aldıkları rahibelere yaptıkları, bireysel savaşçıların ara sıra aşırılıkları veya anomalileri değil, yasalarda, sagalarda ve arkeolojik kanıtlarda belgelenmiş olan Viking ekonomisi ve kültürünün merkezi ve sistematik bir parçasıydı. Manastıra veya köye yapılan her başarılı saldırı, kurulu köle pazarları ağları aracılığıyla ticareti yapılan ve yaşamlarının geri kalanında insan mülkü olarak hizmet etmek üzere denizler aşırı götürülen kadınların esir alınmasıyla sonuçlanıyordu. Sistem sayısız bireysel hayatı yok eden ve torunların nesilleri boyunca yankılanan travmayı bırakan, birden fazla Viking nesli boyunca iki yüz yıldan fazla sürdürüldü. Sonunda Hristiyanlık İskandinav toplumunu içeriden dönüştürdüğünde sadece ruhani dönüşümü değil, aynı zamanda tam bir sosyal ve yasal yeniden yapılanmayı içeren ve yüzyıllar süren bir süreç olan Hilda gibi kadınlar veya hizmet içinde doğan torunları, sonunda atalarının o kaderi belirleyen Haziran sabahı sisin içinden Vikingler geldiğinde kaybettikleri özgürlüğü tanıdılar. İskandinavya'nın Hristiyanlaşmasıyla sonunda sona eren, nesiller süren terör çağını başlatan.